Tartışılan bir başka konu.
Evet hocam, teşekkür ediyoruz.
Sanırım sürem bitti herhalde, değil mi hocam?
Evet.
Peki tamam, ben de o zaman burada bırakıyorum.
Tamam.
Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sağ olun hocam.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler. Ee, bir diğer çalışma yeni medyada geleneksel ve e-dergi örneği olarak M F Gentleman Türkiye Dergisi'nin analizi. Ee, yüksek lisans öğrencisi Başar Babataş sunum yapacak. Evet Başar, söz sende.
Evet hocam.
on dört dakika başladı.
E, merhabalar hocam. Sesim geliyor herhalde.
Geliyor.
Tamam, harika. E, öncelikle e, İstanbul Aydın Üniversitesi İletişim Fakültesi e, nezdinde hem Deniz Hocama hem sizlere hem de tüm ekibe böyle bir konferans imkanı sunduğunuz için teşekkür ediyorum. Değerli hocalarıma da e, bugünkü sunumları için çok teşekkür ediyorum. Keza dinleyicilere de. Ben e, biraz geleneksel dergicilikle klasik dergicilik arasındaki farkı incelemek adına bunu yaptım. Çünkü uzun yıllardır medyada çalışıyorum ve şu anda bir dergi çıkartmaktayım. E, bu anlamda e, bu konferansta klasik ve geleneksel dergiciliği e, sizlere e, biraz paylaşmak istiyorum. Ekranım geliyor mu hocam?
Geliyor Başar.
Harika. Yeni medyada geleneksel ve e-dergi örneği olarak Milano Finanza Gentleman Türkiye dergisinin analizi. Türkiye'de dergicilik tarihi çok uzun bir geçmişe dayanmasına rağmen Avrupa'daki tarihçesine göre çok daha yeni sayılabilmekte. Bunun en önemli nedenlerinden biri ise Osmanlı'daki çeşitli karışıklıklar ve mücadeleler nedeniyle matbaanın iki yüz yıl kadar bu topraklara geç gelmesidir ne yazık ki. Dergiler ülkemizde diğer kitle iletişim araçları kadar popüler görünmese de dünyada pek çok köklü dergi prestijli bir konuma sahip bulunmakta. Dergiler kendi içinde edebiyat, haber, ekonomi, tarih, mizah ve bilim dergileri gibi gruplandırılabilmekte olup özellikle de akademik dergiler hepimizin çok sık e, başvurabildiği gibi bilim dünyasının da olmazsa olmazlarından biri olarak kabul ve büyük saygı görmekte. Yaşayan bir varlık olmanın en temel kurallarından biri de e, değişimin ta kendisi. Değişen ve gelişen teknoloji ve bunların getirdiği alışkanlıklardaki e, değişimler medya alanında da son yıllarda hepimizin bildiği üzere e, değişimlere neden olmakta. Yeni medya kanallarının gitgide hayatımızda daha da önem kazandığı yirmi birinci yüzyılda dergicilik de buna ayak uydurmaktan geri kalmamıştır. Bu konferanstaki sunumumda dergiciliğin dünden bugüne uzanan yolculuğunu incelerken odak noktamıza da yeni medya kavramı içinde elektronik dergiciliğin geldiği son noktayı Milano Finanza Gentleman Türkiye Dergisi örneklemi üzerinden e, sizlere aktaracağım.
Genel bir dergiciliğe giriş yapacak olursak, dergicilik tarihsel köküne baktığımızda en eski basın yayın araçlarından biri olarak karşımıza çıkmakta. Edebiyattan habere, ekonomiden tarihi, mizahtan kültür, sanat ve bilime kadar pek çok alanda prestijli dergiler yayın hayatlarına devam etmekteler. Özellikle ülkemizde ve dünyada yayınlanan pek çok hakemli akademik dergi bilim dünyasının olmazsa olmazlarından biri olarak kabul edilmekte ve bilimin gelişmesine de önemli katkılar sağlamakta. Aynı şekilde gerek haber araştırma gerekse de ekonomi alanının saygınlığıyla ön plana çıkan pek çok dergide milyonlarca kişi tarafından yakından takip edilmektedir. on yedinci yüzyıldan bu yana var olan geleneksel dergicilikte son yıllardaki teknolojik gelişmeler ışığında bazı değişim, değişimler gözlemlenmekte. Matbaada kağıda basılan dergilerin yerini günümüzde elektronik bir başka ifadeyle e-dergiler almaya başlamıştır. E-dergi kelime üzerinden tanımlamaya çalıştığımızda elektronik ortamda yayınlanan dergi olarak özetlenmekte. Günümüzde geleneksel dergi yayınlarının bazıları da eş zamanlı olarak e-dergi e, versiyonlarıyla okurlara ulaşmakta. Bunun yanı sıra sadece elektronik dergi versiyonu e, hazırlanan ve kağıda basılmayan mecmualarla günümüzde her geçen gün yaygınlaşmayı sürdürüyor. Örnek vermek gerekirse Turkcell'in dergilik, Türk Telekom'un e-dergi, Vodafone'un D-Max dergi gibi uygulamalar üstünden yüzlerce dergiye elektronik ortamlar üzerinden ücretli ya da ücretsiz olarak e, ulaşabilmekteyiz. Geleneksel yayıncılığa devam edecek olursak, geleneksel dergi yayıncılığına e, baktığımızda on yedinci yüzyıl Batı dünyası için çok önemli olduğunu görüyoruz on yedinci yüzyılın. Çünkü devrim niteliğinde kabul edebileceğimiz bir buluş hayatlarına girmişti. O teknolojinin adı da matbaaydı. Osmanlı ahalisinin ise matbaayla tanışması ne yazık ki e, çok daha uzun yıllar aldı. Batılı tarih e, yazıcılığına göre hareketli matbaanın icat edildiği tarih olan kayıtlara geçen on beşinci yüzyıl, Batı'nın doğuya karşı elde edeceği üstünlüğün temellerinde e, atacağı bir süreci aslında başlatmıştı. Takip eden yıllarda ise Osmanlı İmparatorluğu bünyesinde hareketli matbaa teknolojisinin uygulanması adına yürütülecek ilk çalışmanın Gutenberg matbaasından yaklaşık iki yüz yıl sonra, yani bin yedi yüzlü yılların başlarında gerçekleşmesi ve bu gecikmenin sebepleri tarih açısından bir kayıp ve gereklilik olarak kabul edilmiştir. Nihayetinde çok uzun bir aradan sonra da olsa Osmanlı matbaa ile tanışmış, topraklarımızda ilk basılan dergide bin sekiz yüz kırk dokuzda yayınlanan Vakayı Tıbbiye adlı bir sağlık dergisi olmuştur. O günden bugüne de Türkiye'de sayısız dergi basıldı. Her döneminde kendi koşullarına göre ilgi duyulan yayınları mutlaka oldu. Dergiler kendi içinde haber, politika, ekonomi, sanat, mizah, spor, tarih, bilim, teknoloji, otomobil, tiyatro, sinema, akademik ve benzeri olmak üzere pek çok çeşitli sıralanmakta. Kimileri süreli, kimileri ise süresiz olarak e, karşımıza çıkmakta. Haftalık, on beş günlük ya da üç aylık veya altı aylık periyotlarla yayınlanan e, dergilerde bulunmakta. Günümüzde ise basılı mecmualar artık yerini yavaş yavaş dijital yayınlara bırakmaktalar.
bin dokuz yüz doksanların ortalarında doğan internetin yaygınlaşması ve ardından gelen e, bin dokuz yüz doksanların ortalarına doğru yaygınlaşan internet, Web bir sıfır, Web iki sıfır, Web üç sıfır devrimleriyle e, akıllı cihazlarda dergicilik için e, değişimi e, mecbur kılmıştır. Dijital yayın kültürüne baktığımızda artık çağımız bilgi çağı ve hız da her şeyden çok e, daha önem kazanmış bir durumda. Sokaklarda gezmeyi, webde surf yapmayı, dükkanlardan alışverişi, sanal siparişlere, toplantılarımızı ofisler yerine evlerimize, hatta şu an olduğumuz gibi e, bir mecburiyet de olsa e, böylesi büyük bir konferans bile web üzerinden, online webinar üzerinden yapmaktayız. Böyle bir yüzyılda, yüzyılda şüphesiz ki basılı yayınların da yavaş yavaş tahtlarını dijitale bırakıyor olması çok da şaşılacak bir durum değil elbette. E, Karabulut'un ifadesiyle dijital çağ sınırsız bilgi ağlarını, ağlarını birbirine entegre ederek ve mesafeleri ortadan kaldırarak dünyayı post endüstriyel bir hale getirmiştir. Artık bilginin üretildiği yer web ortamıdır. Üretilen bilgiye ulaşılan yer de webdir. Basılı dergilerin tamamıyla hayatımızdan çıkması çok yakın bir zamanda olur mu bilinmez ama kesin olan bir gerçek var ki o da dijital yayıncılık artık iyiden iyiye hayatımızın vazgeçilmez bir parçası oldu. Öyle ki bu sunum için faydalandığım pek çok kaynakta bile Dergi Park, T R Dizin gibi bilimsel elektronik makale, tez ve dergilerin yer aldığı ortamlardan faydalanmaktayız. Eğer dijital yayıncılık çağımızda bu kadar gelişmemiş olsaydı aynı hızla bilimin bu kadar yaygınlaşması acaba mümkün olabilir miydi diye e, sormak istiyorum. Bugün hala merkez medya olarak tabir ettiğimiz büyük grupların bastığı ya da dağıttığı pek çok dergi basılı ya da dijital ortamlarda okurlarıyla buluşuyor. Çağımız insanının özellikle de Z kuşağının bu konudaki talepkarlığını bir yana koyacak olursak, dijital dünyanın sağladığı maliyet avantajları, hızı ve çevreye olan duyarlılığı da dergiciliğin dijitale kaymasındaki önemli etkenlerden bir diğerini oluşturmakta. Dijital sayesinde kağıt, mürekkep, dağıtım gibi kalemlerden sağlanacak tasarruflar yayıncılığa hevesli pek çok insanı da e, cesaretlendirmekte ve dijital dergiciliğin artmasında da önemli bir e, rol oynamakta. Dijital dergicinin avantajlarını ele aldığımızda günümüzde elektronik dergiler P D F, Flash, H T M L olarak üç farklı biçimde yayınlanmakta. Flash programıyla tasarlanan dergiler hareket ve ses ögelerinin sıkça yer aldığı kullanıcı etkileşiminin üst düzey olduğu dergilerdir. P D F dergiler ise genellikle internet bağlantısı, metin ve durağan görüntü içeriklerinden oluşuyorlar. Dosya boyutunun küçük oluşu ve birçok ortamda görünebilmesi nedeniyle sık, de sıkça tercih edilmekteler. H T M L dergiler ise etkileşimli ögelerin en üst düzeyde kullanıldığı internet üzerinde web sayfası biçiminde takip edilen dergiler olarak tanımlanmakta. Bir kısım okursa gerek gazete, gerek kitap, gerekse de dergi olsun okuduğu yayınların kapaklarına dokunmak istiyorlar. Hani kitap kokusunu alma e, arzumuz var ya, biraz onu tatmin etmesi açısından. Buna da kağıt kokusunu hissetmek olarak yorumluyoruz. Basılı bir dergiyi her bayide bulabilmek zordur. Ancak bir tıkla akıllı cihaza indirmek saniyeler içinde gerçekleşir. Basılı bir dergiye ödenmesi gereken bedel de daha yüksek olabilirken dijital yayınlarda oldukça düşük rakamlara satın almamız mümkün. Öncesinde dijital yayınlara daha mesafeli olan reklam verenler de okurlar kadar bu hızlı değişime ayak uydurmuş durumdadırlar. Eskiden daha zor reklam alabilirken elektronik yayınlar artık bu pastadan önemli bir oranda pay almaya başlamışlardır. Elektronik dergilerin maliyetlerinin basılı yayınlara oranla daha düşük olması da reklam verenler için bir maliyet avantajı sağlamaktır. Burada e, Türkiye İstatistik Kurumu'nun bu konuda yaptığı e, bir e, sunum vardı. En son bununla ilgili, yani tarihler biraz eski görünüyor ama en son yaptığı araştırma buydu. Burada dergilerin içerik dağılımını görebiliyoruz. Geleneksel basılı dergilerde metin ve görsellerin yayınlanma şekilleri sayfa yapısı ve ebatlarıyla sınırlıyken elektronik dergicilikte e, böyle bir sınırlılık bulunmamaktadır. Elektronik dergicilik internetin sunduğu multimedya özelliklerden yararlanarak ses, görüntü ve animasyon dosyalarını okuyucuyla paylaşabilmektedir. Dijital yayının önemli bir avantajı da olası hataların hızlıca düzeltilebilmesine olanak sağlamasıdır. Ki e, yakın bir zamanda bizim de başımıza geldi. E, basında yaptığımız bir hatadan geri dönemedik, dağıtılmıştı ama dijitalde mesela hemen müdahale edip Turkcell Dergilik'ten bu hatayı düzeltip okuyuculara ulaştırma şansına erişmiştik biz de. Bizzat yaşadık bunu.
Başar, son beş dakika. Başar.
Tamam hocam.
E, araştırmanızı istersen.
Çok, e, o zaman bu kısımları biraz hızlı geçerek e, Gentleman dergisine geçiyorum hocam. Gentleman dergisi Türkiye'de yayın hayatına iki bin beş yılında e, başladı. İtalyan e, Presse Editörü çatısı altında çıkan İspanya ve Belçika'nın ardından e, Türkiye'de de e, edisyonu yayınlanan bir dergi. Türkiye'nin ilk lüks yaşam dergisi olma özelliğini taşıyor. Gentleman'ın hedef kitlesini ise iş yaşamında belli bir yere gelmiş rafine zevkleri olan e, erkekler oluşturuyor. Görsel ağırlıklı olarak hazırlanan bir dergi. Burada işte kapak örneklerini görüyoruz. Üsttekiler Türkiye edisyonları, alttakiler de İtalya örnekleri. E, sol tarafta ise dergilikteki dijital e, görüntü, e, dijital screenshotlarını aldım. Onların görüntüsü. Satışların yüzde seksenini abonelerden sağlıyor. D N R, Remzi Kitabevi gibi yerlerde de satışı var. E, iki bin on beş yılından bu yana ise sadece basılı olarak değil dijital me- e, mecralardan da faydalanıyor. Bu sayede sadece İstanbul, Ankara, İzmir gibi e, illere ulaşırken artık bütün Türkiye'ye ulaşma şansı da elde etmiş oluyor. Sonuç olarak dijitale artan ilgiyle beraber son bir yılda derginin baskı sayısı yüzde elliye yakın bir oranda azaltılarak dijital mecrada e, güçlendiği görülüyor. Hatta pandemi nedeniyle insanların neredeyse tamamen evlerine kapandığı Nisan iki bin yirmide dijital taraftaki gücü sayesinde basılı hali yerine sadece dijital ortamda okurlarına ulaştığını görüyoruz. Yeni medya kanallarından bir diğeri olan Instagram üzerinden de her geçen gün takipçi sayısını arttırdığı görülüyor. Dış kapakları ise piyasaya dağıtılmadan önce yine Instagram'dan okurlarıyla buluşuyor. Bu da on beş yıllık köklü bir geçmişe sahip geleneksel tarzda yayıncılık yapan bir derginin çağımızın şartlarına uygun olarak dijital tarafta da güçlenmekte olduğunun bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Dijital alandaki, e, dijital alandaki gücünü gösteren bir diğer örnek ise bir ilke imza atarak gerçekleştirdi online balo. Bu aslında Türkiye'de bir ilk oldu. yirmi Aralık iki bin yirmide gerçekleştirdi. Avrupa'da da bir ilk olduğu söyleniyor. İşte, e, yüz elliye yakın beyefendi smokinlerini giydi. Eşleri, hanımefendileri, e, aynı bir baloya gider gibi kıyafetlerini giydi ve herkes şu an yaptığımız gibi bir ortamdan, e, bu baloya katıldılar ve herkesin evine sabahtan aynı tabaklar, aynı yiyecekler gidip böyle üç saatlik bir organizasyon oldu. Bu da aslında geldiğimiz noktanın bir göstergesi. Sonuç olarak Milano Finanza Gentleman dergisi e, bir süre daha basılı yayıncılığa devam edecek olsa da gün geçtikçe dijital tarafta da e, güçlenmekte ve okur sayısını arttırmakta. Reklam verenleri de bu e, durumdan memnun görmekle beraber o alanda yatırımlarını da verdikleri e, sponsorluklarla destekledikleri dikkat çekiyor. Bağlı bulunduğu İtalyan Milano Finanza grubu da bu inovatif yaklaşımdan dolayı Türkiye ekibini defalarca tebrik etmiş ve desteklediğini ifade etmiştir. E, dinlediğiniz için e, hem siz hocalarıma hem de bütün katılımcı ve dinleyicilere çok teşekkür ediyorum.
Evet, e, Başar, biz de teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Sağ olun.
E, sıradaki çalışmamız siyasal iletişimde dijitalleşme. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimleri üzerine karşılaştırmalı bir Twitter analizi. Nihan Barlas hocamız.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, ekranı görebiliyorsunuz sanırım.
Evet, masaüstü var. Evet, geldi şu anda.
Tamam, tamamdır. Hemen başlıyorum. Ee, çalışmamın başlığı siyasal iletişimde dijitalleşme, yirmi dört Haziran iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimleri üzerine karşılaştırmalı bir Twitter analizi. Ee, çalışmanın özetine bakacak olursak, günümüz modern zamanlarında iletişim ve enformasyon teknolojileri alanında yaşanan gelişmeler, bireylerin duygu, düşünce ve bilgi paylaşımına olanak sağlayan yeni platformların oluşmasını sağlamıştır. İçerik üretiminin kullanıcılar